İnsan neden hep uzaklaşıp doğaya gitmek ister İbrahim? Kaçmak mı, kurtulmak mı? Sıkılmak mı, yorulmak mı? Peki ya sonuç? Dinlenmek mi, tekrardan yeni dertlere hazırlanmak mı? Bu bir bahane mi? Yoksa özgüven eksikliği mi? Gerçek bir neden mi? Yoksa sahte dostlardan uzakta kalmak istemek mi? Daha çok yıldız görmek için mi? Yoksa kaymış bir hayat için yeni bir dilek tutma isteği mi? Temiz hava mı? Yoksa kömür gibi ciğeri dağlamak mı? He, bir de serin hava var tabii. Sıcaktan bunalmak mı? E peki ateş yakarız bahanesiyle tırmanmak? Odun toplarken çıtırdayan kalbimiz için için yanarken mi gelir ateş yakma isteğimiz? Peki ya özlemek mi uzaklaştıklarını? Sahi insan neden her şeyden uzaklaşırken doğayla yakınlaşır? Belki de kaçtığını sanarken doğa bir sığınak ya da bir ayna olur. Sessizliği huzur sanırsın ama bağırıyordur sana kendi içini duy diye. Ne istiyorsun sen? Kim oldun veya kimdin? Bunların cevabını bul. Bul da kendine gel diye. Ateşte yanan odunlar değil, keşkelerin, pişmanlıkların ve kırıklıkların olduğunu bilirsin. Bilirsin de itiraf etmezsin kendine İbrahim. Yıldızlara bakarsın bir hayal için ya da bir umut. Evet ama aslında unuttuğun hayallerini hatırlamaktır isteğin. Özlemek mi demiştin? İşte buldun sorularının cevabını. Sen hem kendini hem de kaçarken vazgeçtiklerini özledin İbrahim kardeşim. Selam ile.